Merhaba. Şu an yeni teslimatını yaptığımız teknemize giriyoruz. Müşterimizin teknesi Marmaris'e limana yanaştık. Müşterimizin isteği üzerine iki tane 250 Honda motor kullanıldı. Buradaki tabi renk seçimleri hepsi müşterimizin zevkine göre ayarlanmış vaziyette. Teknemiz bildiğiniz üzere vakum infüzyonla üretilmiştir. Çok sağlam bir teknedir. Catharsis 930. Bu haliyle burada U bir oturuş alanı var. Çok rahat bir şekilde 6-7 kişi burada rahatça oturup keyif yapabilir. Ayrıyeten arkada bir uzantımız var ve ufak keyif masamız. Burada da ekstradan oturma yerimiz mevcut. Koltuğumuzu öne aldığımızda bu şekilde uzun oturma, rahat oturma vaziyeti. Hemen girişimizde bir ayakkabılığımız mevcut. Girer girmez ayakkabınızı buraya boşaltabiliyorsunuz. Duşluğumuz, kapımız, oltalıklar her iki tarafta. Her yerine de merdiven led ışıklandırmalarımız. Evet, dolum ağızları. Yan yürüme yolumuz çok rahat. Hiç tutunmadan öne geçebiliyorsunuz. Çok korunaklı. Burada bir yağmur tahliye ızgaramız var. Web şarteller, hemen yanında tüp dolabımız. Burası yatak olabiliyor. Şu an üzerinde kışlık tente var. Komple kapatıp burası oda şeklinde olabiliyor. Hemen girişte kapılarımızın, 3 kanat kapılarımızın, bu kanatlar komple bu tarafa da gelebiliyor. Yanında mutfağımız başlıyor. Bu şekilde açıyoruz ve Corian tezgahımızın kapağını bu şekilde yerleştiriyoruz. Aynı seviyede bir tezgah elde edildi. Burada da evyemiz mevcut. Yukarıda saklama alanları, her iki tarafta da perdelerimiz. Aynı zamanda burada her yerde saklama alanımız mevcut. Mutfak dolaplarımız standart, buzdolabımız 65 veya 85 litre olabilir. Sol tarafta bir çekmece buzdolabımız ekstra olarak burada bütün sularınızı, içeceklerini saklayabilirsiniz. Yine buradaki alan yatak olabiliyor. Yan tarafta çift açılımlı penceremiz gayet geniş, rahat.
Öne aldığımızda sürüş esnasında önünüze bakarak oturup rahatlıkla seyir yapabilirsiniz. Kaptan koltuğumuz öne arkalı, öne arkaya kayar vaziyette. Ayakta sürüş modu, oturarak sürüş modu. Yanda kapımız. Evet. Konsolumuz. Burada bir camımız var aşağıda misafir kabini aydınlatan. Evet, torpido gözümüz. Hemen merdivenden. Merdiven aydınlatmamız var zaten. Orta yerde duş tahliye ve sintinemiz var. Hemen sağ tarafımızda yeni mutfağım, banyomuz diyelim. Bu şekilde daha önceki modele göre çok daha rahat, çok daha ferah oldu. Sol tarafımızda misafir kabinimiz. Burada hafif dokunuşlarımız olacak daha sonra. Daha ferah bir hale gelecek. Sürgülü kapı, master odasının kapısı. Evet. Yatak genişliği çok rahat, çok ferah. Yani evdeki yataktan geniş bile diyebilirim. Evet, burada saklama alanlarımız mevcut. Aynı şekilde burada büyük bir gardırobumuz var. Birçok eşya alabiliyor. Lumbozlarımız her iki tarafta, jaluzi perdelerimiz, okuma lambalarımız, led ışıklarımız, heçimiz ve bu şekilde. Burada yine bir ufak bir dolabımız var. Yan kapıdan çıktığımızda çok rahat bir şekilde çıkıp <clears throat> öne geçiyoruz ve kocaman bir güneşlenme minderimiz, çıpamız, ayak butonları, güneş paneli, projektör. İstenirse buraya ön tarafa güneşlenme perdesi yapılabilir. Bugün hava biraz rüzgarlı. Evet, teknemiz genel olarak bu şekilde. Takipte kalın.